Tekrar merhaba gençler. Gaz basıncıyla devam ediyoruz. Gazlar iki şekilde basınç uyguluyorlar. Bir, kendi moleküllerinin kendi ağırlığı sayesinde aşağıya doğru bir basınç uyguluyorlar. Bir de moleküllerin yüzeye çarpmasıyla, titreşiminden dolayı çarpmasıyla basınç uyguluyorlar. Açık hava basıncında atmosferi oluşturan gazlar o kadar fazladır ve o kadar ağırdır ki bu moleküllerin çarpmasından dolayı oluşan basıncı ihmal edebiliriz. Bunu ihmal ederek hesapladığımız sadece gazın ağırlığından dolayı yaptığı basıncı biz açık hava basıncı diyoruz. Kapalı kaplarda da gazın ağırlığını önemsemeyeceğiz. Taneciklerin, moleküllerin yüzeylere çarpmasıyla oluşan basıncı önemseyeceğiz. İkisi arasındaki fark bu. Şimdi açık hava basıncının olduğunu hesaplayan, keşfeden ilk kişi Torricelli. Torricelli bir deney yapıyor. Şu şekilde bir deney düzeneğimiz hazırlanıyor. Bu deney düzeneğinde bir kabımız civayla dolu. Bu civa dolu kabın içine siz içi vakumlanmış bir cam boruyu ters çevirip daldırırsanız o içi vakumlanmış cam boruda sıvının yükseldiğini gözlemlersiniz. Ancak Torricelli bu deneyi yaptığında henüz vakum makinesi yoktu. İçini vakumlayamıyorduk. O yüzden Torricelli'nin yaptığı deney şöyle gerçekleşiyor. Cam boru öncesinde ağzına kadar civayla dolduruluyor. Daha sonra bu ters çevrilip sıvının içine daldırılıyor. Ve elimizi çektiğimizde, yani kabın ağzını açtığımızda içindeki sıvı dökülüyor. İçindeki sıvı dökülünce kalan kısım şurası boşluk oluyor. Bunun boşluk olarak kullanabilmemizin sebebi bu. Buradaki bu boşluk %100 vakum ortamı kabul ediliyor ve buna biz Torricelli vakumu da diyoruz. Bu şekilde yaptığımızda bu kabın içindeki sıvı tamamen aşağıya dökülmüyor. Kabın içinde bir miktar sıvı kalıyor. Burada bu kabın içinde bir miktar sıvı kalmasını Torricelli şu şekilde açıklıyor. Diyor ki buradaki sıvının bir basıncı var. Bu basıncı HDG dışarıdaki basınca eşit olması lazımdı. Hani aynı sıvının aynı seviyesindeki basınçlar eşit olmalıydı. O yüzden B noktasında bir basınç varsa onunla aynı seviyedeki A'da da basınç olması lazım. O da işte açık hava basıncı diyoruz. P0'la gösteriyoruz. O yüzden bu açık hava basıncını da ölçerken dışarıdaki bu açık hava basıncı A noktasındaki P0 açık hava basıncı içerideki B noktasındaki sıvının yaptığı basınca eşit olacak. Bu sıvının yaptığı basınç H yüksekliğindeki sıvının yaptığı basınç HDG ile hesaplanıyor. Normalde bunu uzun uzun HDG ile hesaplamamız lazım. Ama kısaca bunu H santim civa diye de yazabiliriz. Bu santim civa bir basınç birimi. Aslında manası şu. Normalde formülümüz HDG ama bu deney her seferinde civa ile yapılıyor. D civanın öz kütlesi sabit bir değer. Her seferinde aynı. G de her seferinde aynı 9.81 normalde. Bu ikisi sabit değer olduğu için bunlarla çarpıp durmayalım da biz kaç santim geldiğini yazalım. Atıyorum 76 santim geldi. 76 santim civa diye belirtelim. Yani bu şu demek aslında. Mesela 76 santim civa yazıyorsa ben bu deneyi civa ile yaptım. 76 santim çıktı.
Çok lazımsa SI birim sistemi olarak bunu da yerine yazıp kullanabilirsin demek. Ama biz yorumlarımızı buraya göre yapacağız. Ama bir yerde H yazıp da bırakılabilir de. Şimdi bu yorumlarımızda bizim H yüksekliğimiz nelere bağlıdır dediğimizde. Şimdi açık hava basıncı bu şekilde bulunuyor. Ben buradan H'ı yalnız bırakırsam şöyle bir şey bulursunuz. P0 bölü D çarpı G olur. Yorum yapmak için böyle bir şey yaptım. Şimdi buradaki D içerideki sıvının öz kütlesi. Sıvının öz kütlesi azalırsa H ne yapar? Artar. Yani bu şu demek, daha az yoğunluklu bir sıvıyla bunu yaparsam, bu deneyi tekrarlarsam yüksekliği artar deriz. Mesela bunu suyla denesek civanın öz kütlesi 13,6 çok yüksek. Suyun öz kütlesi ise 1. Ben bunu suyla denediğimde suyun öz kütlesi çok küçük olduğu için H çok büyük olacağından bu deney civayla yapıldığında ortalama 76 santim yükseklik bulunuyor. Suyla tekrarlandığında 11-12 metreler arasında bir değere kadar çıkıyor. Yani çok yüksek bir boru bulmamız lazım. 11-12 metre demek 3-4 katlı bina yüksekliği demek. O yüzden bunu suyla yapmayız, civayla yaparız. Yani öz kütlesi büyük olan bir sıvıyla yaparız. G yer çekimi ivmesi, bunu değiştiremiyoruz. Bir de burada P0 görüyoruz. P0 açık hava basıncı artarsa H yüksekliği de artar. Yani dışarıdaki basınç arttığında bizim H yüksekliğimiz de artıyor. Peki dışarıdaki basınç ne zaman artıyor? Yükseklere çıktıkça basınç azalıyor. Alçaklara indikçe basınç artıyor. Çünkü ben yükseklere çıkarsam şöyle düşünün. Şurayı bir dağymış gibi düşünün. Şurası yer, şurası da dağın başı olsun. Yükseklere çıktığımı varsayın. Şurası bizim atmosferimiz. Şimdi benim üstümde bu kadar hava var. Bu kadar havanın ağırlığından dolayı yapacağı basınç mı daha fazla? Yükseklere çıktığımda şu kadarcık havanın yaptığı basınç mı daha fazla? Aşağıda şu kadar havanın yaptığı basınç daha fazla olacak. O yüzden ben yukarılara çıkarsam, yükseklere çıkarsam benim üzerime etki eden açık hava basıncı azalır diyeceğiz. Ancak yerdeysek üzerimize etki eden açık hava basıncı daha fazladır diyeceğiz. O yüzden biz yükseklere çıktığımızda basınç azalacak ya, buradaki H yüksekliği de azalacak deriz. Onun haricinde açık hava basıncı havanın sıcaklığına, havadaki nem oranına, rüzgar hızına bağlıdır. Bu konu devamında ilerleyen kısımlarda rüzgarın hızı arttıkça basıncın azalacağını da söyleyeceğiz. Yani dışarıda rüzgar çıktığında basınç azalıyor. Bunların haricinde buradaki H yüksekliği bu borunun kalınlığına ya da içerideki sıvı miktarına bağlı değildir. Hatta bu kabın içine biraz daha sıvı eklesek ne olur dediğimizde, sıvı eklediğimizde kabın içindeki sıvının yüksekliği artar. Ancak bununla beraber borunun içindeki sıvının da yüksekliği artar. Sıvı seviyeleri arasındaki fark değişmez. Tekrar H olur.
Çünkü benim burada açık hava basıncım HDG idi. Ben biraz daha aynı sıvıdan ekledim diye D değişmedi, G değişmedi. Açık hava basıncı da değişmedi. O yüzden H yüksekliği de değişmeyecek. Ama bu kabın içinde biraz gaz kaldıysa, örneğin şurada bir miktar gaz sıkışmışsa, bu durumda yine A noktasının basıncını B noktasının basıncına eşitlersiniz. A noktasının basıncını yazarken P0 diyeceğim. Peki B noktasının basıncını yazarken ne diyeceğiz? Sıvılar kendisine yapılan bu dış basıncı her yere aynen iletiyordu ya. 1. Burada gaz basıncı var. 2. Sıvının basıncı var. O gaz basıncı ile sıvının basıncının toplamıdır B noktasının basıncı. O yüzden P gaz artı H yüksekliğinde sıvının basıncı. Hatta buna HDG diyelim. Şimdi ben buraya biraz daha sıvı eklediğimde bu kabın içindeki sıvı yükselecek. Ancak borunun içindeki sıvı da yükselecek. Borunun içindeki sıvı yükselince o kabın içindeki şuradaki gaz sıkışacak. Gazlar sıkışırsa basıncı artar. O yüzden gazın basıncı artacaksa, P0'da değişmeyecekse, DG zaten değişmiyor. Benim H yüksekliğimin azalması lazım deriz. Dolayısıyla burada dikkat ederseniz sıvı eklersem H azalıyor. Bu da bana şunu gösteriyor aslında. Atıyorum sıvı eklediniz, burası çok yükseliyor. 5 santim, 10 santim ama burası 1-2 santim anca yükseliyor. Dolayısıyla iki sıvı seviyesi arasındaki mesafe H azalmış oluyor diye yorumlarız. Şimdi Magdeburg deneyi açık hava basıncını en iyi temsil eden deneylerden birisi. Bu Almanya'nın Magdeburg diye bir yerinde yapılan bir deney. O yüzden ismi bu şekilde anılıyor. İki tane yarım küremiz var ve bu iki tane yarım küre normalde açılıp kapanabilen küreler. Ancak bu iki tane yarım kürenin içindeki havayı vakumladığınız zaman bu küreler açılmıyor. Sebebi de şu: dışarıdaki açık hava basıncını aslında içindeki hava dengeliyor o kürelerin. İçindeki havayı siz boşalttığınız zaman bu küreleri açabilmeniz için açık hava basıncını yenmeniz lazım. Açık hava basıncını yenebilirsiniz ki bu küreler açılabilsin. Peki bu küreler hiç mi açılmaz dediğimizde aslında açılabilir. Şimdi bu olayın orijinalinde Magdeburg'da Otto Hahn isimli bir kişi şöyle bir iddiada bulunuyor. Bu arada bu kişi vakum makinesinin de mucidi olarak kabul ediliyor. Diyor ki karpuz büyüklüğünde bir cismin yüzeylerine etki eden açık hava basıncı 8'er tane atın çekme kuvvetinden daha büyüktür. Yani karpuz büyüklüğünde iki tane yarım küremiz varsa onun yüzeylerine etki eden sıvı açık hava basıncı o kadar büyüktür ki iki taraftan 8'er tane atla çekilirse bunlar açılmaz diyor. Bunu aslında şu şekilde hesaplıyor. O dönem tabii daha öncesinde açık hava basıncını Torricelli hesaplamış, bulmuştu. Basıncın, açık hava basıncının nasıl hesaplandığı biliniyor. Biz bir şeyin basıncını biliyorsak, onu yüzey alanı ile çarparsak biz onun basınç kuvvetini buluruz.
Peki niye karpuz büyüklüğünde bir küreden bahsediyoruz? Orada karpuz büyüklüğünü büyük ihtimalle hesapladı yüzey alanını. Açık hava basıncını da biliyor. Elde edeceği kuvvetin ne olacağını biliyor. Bu kuvveti biliyor. Bir tane atın uygulayacağı kuvveti de biliyor. O zaman diyor ki küreye buradan 8 tane at, 8F, buradan da buraya 8 tane at kuvvet uygulasa bu küreler açılmaz diye hesaplıyor. Eğer 9. atı kullanırsak açılabilir mi? Evet, açılabilir. Ya da mesela kürelerin yüzey alanını azaltırsak açmak için ihtiyaç duyacağımız kuvvet daha az olacağı için küreler yine azalabilir. Hatta bunu aslında 8 tane atı sağdan ve soldan bağlamak yerine şöyle de yapılabilirdi. Bu küreyi duvara bağlasaydık ve buradan sadece 8 tane atla çekseydik bu küre yine açılmazdı. Aynı şeye geliyor çünkü ben buradan 8F ile çektiğim zaman beni duvara bağlı olan ip de 8F ile çekiyor ki ben hareket etmiyorum. Ama elimde nasılsa 16 tane at var ya, ben bu 16'sını da sağa doğru uygulasam, o sağa doğru 16F kadar kuvvet uygulasa duvar da beni 16F ile çekecek ya. Az önce 8'er tane atı 8 oraya 8 oraya konumlandırmak yerine 16'sını da buraya konumlandırsa bu küreler yine açılabilirdi. Bu arada bunun açılması çok zor. Günümüzde bu kamyonlarla bile deneniliyor ama yine de açılamıyor. Bu deney açık hava basıncının etkisini gösteren yarım küre deneyi olarak karşınıza çıkabilir. Şimdi basınç ölçümünden yararlanarak bazı bilgiler sunan aletlerimiz var. Bunlardan birincisi barometre. Barometre açık hava basıncını ölçen araçlara verilen genel isimdir. Açık hava basıncını ölçen her aracın adı barometredir. Atıyorum akıllı saatinizde bir açık hava basıncını ölçen sensör varsa onun adına da barometre diyeceğiz. Ya da Torricelli'nin bulduğu şu aletin adına da barometre diyeceğiz. Bu isimler size sorulabilir. Bunlar MEB kitabında da yazıyor zaten. Açık hava basıncını ölçerek sizin deniz seviyesinden yüksekliğinizi hesaplayan araçlara altimetre, sıvı basıncını ölçerek denizdeki derinliğinizi ölçen aletlere ise batimetre diyeceğiz. Batmaktan aklınızda kalabilir. Suyun altında ne kadar battığınızı ölçen alete batimetre, deniz seviyesinden ne kadar yükseklere çıktığımı ölçen aleti altimetre. Altimetreyi genelde dağcılar ve uçaklar kullanıyor. Deniz seviyesinden yüksekliğini ölçmek için. Batimetreyi de genelde dalgıçlar veya denizaltılar kullanıyor. Kapalı bir kaptaki gazın basıncını ölçmek için kullandığımız aletlere ise manometre deniliyor. Her türlüsüne. Örnek veriyorum, bisikletlerinizin lastiklerinin basıncını ölçen araca da manometre diyeceğiz. Çünkü lastiğin içindeki hava, kapalı bir kaptaki havadan bahsediyorum. O kapalı kaptaki gazın basıncını ölçen araca da manometre diyeceğiz. Manometrelerin en yaygın kullanılan şekilleri şurada gördüğünüz şekiller. Şimdi burada bir kapalı kabın içinde gazımız var ve bu gazın basıncı nedir dediğimizde diyeceğiz ki 1. Gazlar içinde bulunduğu kabın her yerine aynı basıncı uygular.
Yani bu kabın içindeki gazın basıncı her neyse şuraya etki eden basınç da aynı miktardır. Şurada da yeşille boyalı olan şu kısımda ise civa yani sıvımız var. Bu sıvıda ise aynı sıvının aynı seviyesindeki basınçlar eşittir. Bu sol tarafta basınç olarak ne var dediğimizde gaz basıncı var. Peki sağ tarafta ne var? Sıvı basıncı. Biz civanın basıncını H diye yazıyorduk. Dolayısıyla burada gazın basıncını da H diye göstereceğiz. Bu yazım yanlış olmuş. Gazın basıncı eşittir H diye yazıp bırakacağız. HDG diye de yazabilirsiniz ama H yazmanız yeterli burada. Burada ise farklı olarak ikinci şekilde burası açık bir alanı var. Burası açık olduğu için şimdi sol taraftaki basınç sağ taraftakine eşit. Sol tarafta ne var dediğimde gaz var, gazın basıncı. Sağ tarafta ne var dediğimizde ise H yüksekliğinde sıvının basıncı var. O sıvı civa olduğu için sadece H yazıyorum. Bir de yukarıda açık hava basıncı var. O yüzden H yüksekliğinde sıvının basıncı artı açık havanın basıncı gazın basıncına eşittir diyoruz. Eğer ki açık havanın basıncı daha fazlaysa içerideki sıvı bu tarafa yükseliyor. Bakın burada sıvı sol tarafa doğru daha yüksek. Demek ki açık havanın basıncı fazla. Eğer gazın basıncı fazlaysa bu tarafa doğru yükseliyor. Aslında burada da şu noktaların basınçlarını birbirine eşitliyorum. Sağ tarafta ne var dediğimde açık hava basıncı var. Sol tarafta ne var dediğimizde bir gazın basıncı artı H yüksekliğinde sıvının basıncı. Yani P gaz artı H var. Bu P gaz artı H'ı P0'a eşitlerseniz oradan da P gazı yalnız bırakırsanız P gaz eşittir P0 eksi H olarak bulunur. Burada da kapalı kaplarda gazlarımız var. Bu kapalı kaplardaki gazların basıncını da ölçersek yaptığımız ölçüm manometre ölçümü olacak. Şimdi burada kapalı bir kabımız var ve içinde gazımız var. Bunun üzerinde de bir sıvımız var. Şimdi sıvılar basıncı aşağıya doğru yaparlar. Burada aşağıya doğru sıvının yaptığı bir basınç var. Yukarıda açık hava basıncı var. Bunun aşağıya dökülmesini engelleyen ise yerde gaz var. O zaman bu gazın basıncı nedir dediğimizde hem P0 hem de H yüksekliğinde sıvının basıncı olacaktır. O yüzden gaz basıncı P0 artı H olacaktır. Üçüncü şekle baktığınızda gazın basıncı aşağıya doğru, sıvının basıncı aşağıya doğru ya, bunu tutan ne var, niye dökülmüyor dediğimizde açık hava basıncı var dışarıdaki, o yüzden dökülmüyor diyeceğiz. Yani açık hava basıncı bu ikisinin toplamına eşit aslında. P0 eşittir P gaz artı H. Buradan P gazı yalnız bırakırsanız P0 eksi H olur. Burada gaz bu sıvıya sağa doğru basınç yapıyor. Açık hava sola doğru basınç yapıyor. Sıvının basıncı da aşağıya doğru. O yüzden bu sıvı aslında soldan ve sağdan yapılan gaz ve açık hava basıncıyla beraber dengedeyse, hareket etmiyorsa sağa sola doğru, gazın basıncı P0'a eşittir deriz. Bu yaptığımız ölçümlerde de gazın basıncını bulursak bu ölçümlere manometre ölçümü de diyebiliriz. Şimdi gazlarla ilgili en önemli söyleyeceğim şey şu. Sıvılar kendisine yapılan bir dış basınç değişikliğini her yere aynen iletiyordu. Gazlar ise kendisine yapılan basıncı artık kendi basıncı olarak uygulayıp alıp onu her yere aynen uyguluyor.
Yani şöyle yapıyor. Şimdi sıvı diyelim ki bir basıncı var. Zaten sıvının basıncı var. Onun yaptığı basınç tek başına 50 olsun. Siz bu sıvının üstüne bir basınç daha eklerseniz buranın basıncı 50 idi, 10 kadar artıyor. Ama kabınızın içinde bir gaz varsa bu gazın basıncı zaten kendisine yapılan basınca eşit oluyor. O gaz o basıncı alıyor, her yere aynen uyguluyor. Mesela ben buraya dışarıdan 50 diye bir basınç yapıyorum ya. Bu gazın şu noktasındaki basıncı da 50 oluyor. Bu noktasındaki basıncı da 50 oluyor. Gaz kendisine yapılan basıncı direkt iletiyor. Ama sıvılar ne yapıyor? Kendi basıncını da ekleyerek iletiyor. Yani şundan bahsediyorum. Mesela burada işte K sıvısı var, L sıvısı var, X gazı var, sıvı var, gaz var. Bu A, B, C noktalarındaki basınçları sorarsa A noktasının basıncı nedir dediğimizde şu A noktasının basıncı, dışarıda açık hava basıncımız var ya, bu sıvı o dışarıdaki açık hava basıncını alıyor, kendi basıncını da ekleyip oraya o şekilde iletiyor. Dolayısıyla A noktasının basıncı P0 artı K sıvısının basıncı oluyor. Onu HDG diye hesaplarsınız. Mesela B noktasının basıncı ne oluyor dediğimizde P0 artı K'nın basıncı artı L'nin basıncı oluyor. Yani burada da bir L sıvısı var ya, o kendisine yapılan toplam basınca kendi basıncını da ekledi, iletiyor. Peki X gazının basıncı nedir dediğimde işte bu kendisine yapılan basınca eşit. Yani buna. Peki C'ye yapılan basınç nedir dediğimde X gazı kendisine yapılan basıncı her yere aynen ileteceği için C'nin de basıncı aynı şekilde PK artı PL artı P0 oluyor. Yani yukarıdakinin aynısı oluyor. K artı L oluyor. Dolayısıyla bu da X gazının basıncına eşit oluyor. B ya da C'deki. Mesela bir daha sıvı basıncı eklenecek. D noktasının basıncı nedir diye sorsam B noktasının basıncı P0 artı K artı L idi. X gazı aldı, onu buraya aynen aktardı. Üstüne M gazını da M sıvısını da eklediniz. D noktasının basıncını buldunuz ya. E noktasının basıncı da D noktasının basıncına eşittir deriz.